E, o ve kalan üç oyuncu da oyun oynanırken değişecek. Bu da çok güzel.
Bu arada Sayın Uzundurukan, çok küçük bir virgül koyalım.
Onun dışında
Bu konuyla alakalı sorularım da olacak.
tamam.
Belki siz de görüyorsunuz şu anda Ahmet Ağaoğlu ve Joao Pereira bir arada.
Tamam. Evet, görüyorum. Evet.
Portekizli futbolcunun ve ailesinin açıkçası çok mutlu olduklarını gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Trabzonspor'a önemli katkılar verdi oyuncu. iki bin on altı iki bin on yedi sezonu devre arasında Sporting'den takıma katılmıştı.
Evet.
O sezon sergilediği performansını da bir sonraki sezon açıkçası üstüne de koydu. iki bin on yedi iki bin on sekizde önemli bir performans sergiledi. otuz bir maçta iki gol üç asist oynadı. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda yirmi iki lig bir kupa maçında sahne aldı. Bu sezonda yirmi iki lig, iki Ziraat Türkiye Kupası, altı UEFA Avrupa Ligi mücadelesinde sahadaydı. Bazı sakatlık problemleri oldu ama devamlılıkla ilgili genel hatlarıyla iyi bir görüntüsü var.
Evet.
Ahmet Ağaoğlu'nu dinleyelim.
Şehri, şehrin insanlarını benimsemiş, sevmiş, kendisini de sevdirmiş.
Cidade, o povo da cidade já abraçou e todo mundo está gostando dele aqui na cidade.
Önemli bir futbolcumuz, yapının önemli bir e, futbolcusu
É um jogador importante nosso, da nossa equipe.
ve sözleşmeyi karşılıklı anlaşarak bir yıl daha uzattık.
E chegamos a um acordo e renovamos o contrato por um ano mais.
Trabzonspor olarak temel prensibimiz, yönetim olarak temel prensibimiz,
Nós, como Trabzonspor, como dirigentes do Trabzonspor,
kulübümüze uzun süre hizmet eden futbolcularımız, yerli olsun, yabancı olsun, futbolu kulübümüzde tamamlamalarını temenni ediyoruz.
nossos jogadores, os jogadores locais ou jogadores estrangeiros, queremos que acabem futebol no nosso clube, os jogadores que servem.
Bu doğrultuda da kendisiyle
Então, pensando nisso,
aslında kısa süren bir görüşme gerçekleştirdik.
chegamos a um acordo com ele.
Kendisi de futbolu Trabzonspor'da noktalamayı arzu ettiğini ifade etti.
Ele também nos falou que ele queria deixar futebol em Trabzonspor.
Ve bugün e, sözleşmemizi bir yıl daha uzatmış bulunmaktayız.
E hoje estamos renovando o nosso contrato por um ano mais.
Um, kontrat ücreti konusunda kendisi bizi hiç üzmedi, işin doğrusu.
Sobre o valor do contrato, ele nós, nós nunca nos fez triste.
E, hem içinde bulunduğumuz şartlara hem de önümüzdeki sezon e,
Ele sabe, sabe as condições do clube
tüm e, dünyadaki futbol kulüplerinin e, ciddi bir finansal sıkıntıyla yüz yüze geleceğini çok iyi e, ve net olarak bildiğini ifade etti.
e, e os problemas financeiros de todos os clubes. Como ele, como ele sabe, ele já, ele já falou isso, porque ele sabe sobre os problemas financeiros do clube.
Ve e, kulübümüzün e, finansal imkanları doğrultusunda
E tomando em conta
her iki tarafı da e, mutlu edecek bir sözleşmeye imza attık.
o conta financeira do clube, nós firmamos um contrato com ele para fazer ele feliz também.
Az önce de söylediğim gibi kendisi bu yapının önemli bir futbolcusu.
Como eu falei, ele é um jogador importante dentro da dessa equipe, é nosso irmão menor.
Taraftarımızın tabiriyle bizim küçük eniştemiz.
Como explicam, sabemos, Natasha ela nasceu em Tonha, uma, um distrito do, do Trabzon.
Biliyorsunuz Nat- Natasha aslında Tonyalı'dır. Kendisi de Sürmeneli. Ga- Ga- Gabri- Ga- Gabriel de Aratlı'da doğdu.
Ele é Sürmene, um outro distrito. Gabriel também nasceu aqui dentro da, da cidade.
Gabriel bu sene bize şans getirdi.
Gabriel, nós, ele, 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 ele trouxe muita sorte esse ano com ele.
O, on, on, onunla birlikte aslında e, biraz erken irtifa kazanmaya başladı takım.
O nosso, a nossa equipe começou a voar muito cedo.
Onu da Gabriel'in şansına bağlıyorum.
Isso é graças, graças à sorte que ele trouxe o Gabriel.
Onun için Gabriel'i, Joe'yu ve Natasha'yı buradan göndermeden önce bu aradaki süreç içerisinde mümkün olduğunca fazla şampiyonluk sıkıştırmak istiyoruz.
Então, Gabriel, Natasha e João, antes de sair daqui, nesse período, temos que ganhar muitos campeonatos, muitas vezes a liga, antes de sair daqui.
Bu arada tabii geçtiğimiz hafta içerisinde Bilal'le ve Macit'le olan sözleşmelerimizden doğan opsiyon haklarımızı da kullandık.
Semana passada, nós usamos as, as opções que, que tínhamos no contrato de Bilal e Majid na semana passada.
Bilal ve Macit önümüzdeki sene Joe'yle birlikte takımımızda devam ediyorlar.
Bilal e Majid com o João, eles vão continuar na nossa equipe.
Bizim burada temel prensibimiz bir kere kadro yapımızı muhafaza etmek.
E manter a equipe, nós queremos manter a equipe.
Bu doğrultuda e, herhalde herkes için de merak konusudur.
Todo mundo estava perguntando sobre isso.
E, kaptanımız Sosa'nın durumunun ne olacağı.
Sobre a situação do nosso capitão.
E, biz kaptanla zaten sürekli görüşüyoruz.
Sempre estamos em contato com o nosso capitão.
Kesinlikle ve kesinlikle kaptanla aramızda e, finansal herhangi bir şey söz konusu değil.
Definitivamente. Não tem nenhum problema financial.
Bunu çok açık net olarak ifade edeyim.
Vou, vou falar muito sincero, vou falar muito claro.
Kendisinin e, karar vermek e, zorunda olduğu e, birkaç tane e, konu var. E, sadece onunla alakalı olarak e, ileriye dönük de e, kariyerini nasıl şekillendireceği konusunda e, yani bu da çok kısa süre içerisinde netleşecek.
Tem algumas situações que ele tem que tomar decisão só sobre isso, sobre o futuro dele. Sobre o futuro, sobre a carreira dele, sobre o futuro da carreira dele também ele vai tomar algumas decisões. Por pouco tempo ele vai tomar decisão, vamos, vamos saber.
Ama şu kadarını söyleyeyim, kaptanımız da kesinlikle bizimle devam etmek istiyor.
Mas deixa eu explicar. Definitivamente nós queremos continuar com o nosso capitão.
Yani e, hakkında yapılan ve yaratılan e, spekülasyonlara da herhalde şu söylemiş olduğum e, sözlerle e, bir nokta koymuş oluyoruz.
As, as, os rumores que, que passam sobre isso, acho que eles vão desaparecer porque eles já, já sabem a verdade, todo mundo sabe a verdade sobre isso.
Çünkü Sosa bizim için sadece bir futbolcu değil.
Porque Sosa não é só um jogador, eu já, eu já falei isso muitas vezes.
Bunu defalarca e, ifade ettim ben. Bu takımın önemli bir parçası, bu takımın kaptanı e, ve bizimle birlikte sıkıntılı süreç içerisinde aynı şekilde Joe da öyle, diğer oyuncularımızın hepsi de öyle ama kaptan olarak Jose e, bu süre içerisinde bizle birlikte e, çok önemli sorumluluklar aldı.
É uma parte importante dessa equipe, capitão dessa equipe. E, e conosco, o João, o João, os outros jogadores, mas sendo capitão, José, nesse tempo, ele assumiu, ele Tomou muita, muita responsabilidade
Ve e, yükün de önemli bir bölümünü e, omuzlayan e, ve e, Şota'nın tabiriyle e, aynı zamanda da e, bu kulübün e, taşıyanı, hem kapitanı hem taşıyanı.
e nos ajudou muito nos companheiros dele também. Como o Shota treinador, como ex-treinador, o, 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 o que estava levando o, o capitão e o que estava carregando.
E, kaptanımızla e, dediğim gibi herhangi bir sorunumuz yok.
Não temos nenhum problema com o capitão.
Camiamızın, taraftarlarımızın e, gönlü rahat olsun.
Todo mundo, todo mundo pode ficar tranquilo sobre isso.
Yine başında da söylediğim gibi
Então, e como eu falei,
bize uzun süre aidiyet duygusuyla hizmet etmiş olan her futbolcumuz
cada jogador que que está servindo ao clube, que está servindo por muitos anos, tem um lugar no nosso coração.
başımızın tacıdır. Futbolu bu kulüpte bırakmaları en büyük arzumuzdur.
E nosso desejo é que deixem o futebol em nosso clube e depois deixar o futebol, depois de acabar a carreira.
Futbolu bıraktıktan sonra da profesyonel anlamda bu kulüpte yapabilecekleri, e, alabilecekleri görev varsa aynı şekilde o göreve de bu kulüpte devam etmeleri en büyük arzumuzdur.
Se tem uma posição para eles em termos profissionais, então queremos que continue, isso é nosso desejo.
Şimdi tabii Joe'yu biz yakından tanıyoruz.
Então, claro, nós conhecemos João, ele não é estrangeiro ainda.
Yabancımız değil. Ee, Joe'nun bir lirası
Uma, uma lira de João pode ser dez liras de um outro jogador.
bir başka futbolcunun on lirası. Ee, <laughs> finansal konularda kendisine çok güvendiğimiz için futbolu, futbolu bıraktıktan sonra kulüpte büyük bir ihtimalle C F O olarak e, görev alacak kendisi.
Então, já que temos muita confiança com ele sobre os termos financeiros, ele vai tomar uma responsabilidade no nosso clube, ele, ele vai dirigir todo o financeiro do nosso clube.
Futbolu bıraktıktan sonra kulübün kasasını Joe'ya emanet edeceğiz.
Então, o clube vai depender dele em termos financeiros.
Tabii şaka bir tarafa, inanılmaz tutumlu bir e, arkadaşımız.
Então, só ele sabe como usar o dinheiro.
Bu arada Joe, sen geçen sene kaç forma almıştın?
Então, João, quantas camisolas compraste o ano passado?
Não, o ano passado não, este ano, já foi esta época.
Bu yıl aldım daha geçen yıl demeyelim de bu yıl aldım.
<laughs> Isso é só para o ano agora.
<laughs> Yok, bir yıl olmadı, bir yıl oldu, bir yıl oldu, bir yıl oldu seviyorum.
<laughs>
Tamam, on bir ay önce kaç forma almıştın Joe?
Então, há onze anos, há onze meses, quanto foi?
kırk yedi.
Hı?
kırk yedi.
kırk yedi.
kırk yedi.
My number.
Evet, az önce söyledim işte yani Joe, Joe'nun bir lirası diğer oyuncuların on lirası.
Como eu falei, uma lira João é dez liras dos outros jogadores.
Ya Erce bile bin altı yüz altmış bir forma aldı.
Então, até o goleiro é isso. Ele, ele comprou também muitos.
Bu seneki formaları gördün mü?
Viste as camisolas?
Quais camisolas?
Bu yılki formalar, yeni formalar.
As camisolas são as camisolas novas.
Önümüzdeki sezon giyeceğimiz formalar.
As camisolas que vamos usar o ano, o ano que vem.
Não. Esse, já vi que é segredo, não sei.
Sır olduğunu biliyorum ama görmedim henüz.
Efsane.
São camisolas incríveis.
Eu compro mais quarenta e sete, pronto.
Bir kırk yedi daha alayım. <laughs>
Keşke bu pazarlığı
Então, essa negociação
bir, bir gün önce yapsaydık.
seria melhor fazer um dia antes.
Ee, evet, e, çok teşekkür ediyorum.
Então, eu quero agradecer muito.
Ee, kendisiyle birlikte çok önemli başarılara imza atacağız.
Com ele vamos ganhar muito sucesso.
Önümüzde e, çok önemli e, kupa yarı finali, kupa finali ve e, sekiz e, final niteliğinde maçımız var.
Vamos jogar na semifinal, vamos jogar na final da, da Taça da Turquia. Temos oito jogos que são Finais.
Bu şehrin, bu şehrin insanlarının, bu takımın taraftarlarının bir hayali var.
Então, essa cidade, o povo da cidade, os adeptos do clube têm um sonho.
Ee, Allah inşallah hep birlikte e, o hayal içerisinde, o hayali gerçekleştiren insanlar olarak e, birlikte mücadele edip hayal ettiğimiz, arzu ettiğimiz noktaya birlikte ulaşmayı nasip eder bize.
E o Deus vai ajudar, sendo as pessoas que vão realizar o sonho, vamos lutar juntos. Vamos ganhar o sucesso, vamos ganhar, vamos chegar ao ponto que queremos chegar. Esse é o nosso sonho.
Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Eu quero agradecer muito a ele.
Natasha'ya çok teşekkür ediyorum.
Quero agradecer a Natasha
Ee, ve bizim maskotumuz, bebeğimiz, göz bebeğimiz Gabriel.
e nosso, e nosso mascote, e nosso, e nosso filho, Gabriel.
İnşallah ilk şampiyonluğumuzda boyu kadar kupayı kaldırmak ona da nasip olur.
Então, ele vai tentar levar a, a, a taça quando a gente ganhar a liga aqui.
Teşekkürler Can.
Obrigado.
Teşekkürler.
Microphone is yours.
Hum, estás pronto? Primeiro de tudo, queria agradecer a confiança do presidente, do treinador, de todo o staff do Trabzonspor, eh, por me dar esta oportunidade de voltar a renovar o meu contrato.
Sözlerime başlamadan önce başkanımıza, hocamıza ve Trabzonspor'un bütün içindeki içinde yer alan bütün herkese bana bu güveni gösterdikleri için, bana güvendikleri için teşekkür etmek istiyorum.
Hum, quando a primeira vez que, que cheguei a Trabzon e assinei um, um ano e meio, nunca pensei que, que ao final de, de três anos e meio ia estar a renovar o meu contrato outra vez.
Trabzonspor'a ilk geldiğim gün imzaladığım kontratta, bir buçuk yıllık kontratta onu imzalarken bu, bu kadar süreceğini, bu üç buçuk yılda hatta belki daha fazla süreceğini düşünmemiştim açıkçası.
Eh, mas, mas a verdade é que me identifiquei com, com o clube, eh, sempre dei o meu máximo para, para o sucesso do clube e felizmente o meu, o meu trabalho tem sido recompensado com as renovações.
Kulübe geldiğim ilk günden beri elimden gelen en iyi mücadeleyi gösterip, en iyi savaşımı verip kendimin hep en iyisini göstermeye çalıştım. Bunun da karşılığını insanların bunu gördüğünü, belki de sözleşme yenileyerek bunu gördüklerini, beni fark ettiklerini daha doğrusu anlamış oluyorum ben de.
Felizmente ao longo dos anos temos sempre melhorado a nossa classificação. Este ano estamos perto de, de fazer história, mas faltam oito finais, como já foi dito. Não é fácil, mas espero que ao final de, destes três anos e meio consiga finalmente fazer o Trabzonspor campeão.
Takımımız yıllar boyunca zaten hep bulunduğu sıranın üstüne gitmeye, her, her sene daha iyisini yapmaya çalışıyor. Bu sene tarih yazmaya gerçekten çok yakınız. Sizin de söylediğiniz gibi kalan sekiz final maçımız var. Bu sekiz final maçında eğer kazanabilirsek, bu maçlarda başarılı olursak yıllardır beklediğimiz o hak ettiğimiz yere ulaşacağımızı düşünüyorum.
Já agradeci ao presidente, já agradeci ao, aos, aos treinadores, ao staff, aos meus companheiros também, mas também queria dar, ter uma palavra de agradecimento para todos, todos os adeptos, toda a população de Trabzon, porque sempre me trataram bem desde o primeiro dia que eu cheguei. Gostam muito da minha família, gostam muito do Gabriel e isso também foi uma parte importante para, para me ajudar a, a renovar mais um ano com o Trabzonspor.
Sözlerimin başında Sayın Başkanımıza, hocamıza, hocalarımıza ve takımın bütün bileşenlerine teşekkür etmiştim. Ama teşekkür etmeyi unuttum. Asla atlamamam gereken önemli bir kısım var. Taraftarlarımız ve Trabzon insanı. Gerçekten geldiğim ilk günden itibaren hem bana hem aileme hem de özellikle Gabriel'e, oğluma inanılmaz bir sevgi gösteriyorlar. Bizim burada mutlu olmamızı, kafamızda rahat olmasını sağlıyorlar. Eğer ben burada kalmak istiyorsam, ailem burada çok mutluysa bu onların sayesinde. Dolayısıyla onlara da teşekkür etmeden sözlerimi tamamlamam.
E para finalizar, vou, vou continuar a ser eu próprio. Não posso prometer, porque não depende só, só, só da minha vontade isso, não posso prometer títulos, mas vou, vou prometer o mesmo empenho, a mesma dedicação desde o primeiro dia em que, em que vesti esta camisola, e, e esse vai ser sempre um dos meus objetivos, é prestigiar o clube quer, onde quer que seja.
Belki de kupalar sözü veremem, belki başka şeylerin sözünü veremem ama sözünü verebileceğim, bireysel olarak kendi adıma sözünü verebileceğim şey her zaman buraya bir, buranın bir parçası olacağımı, her zaman buraya için elimden gelen en iyi mücadele vereceğimi ve bu kulübün prestiji, bu kulübün başarısı ve geleceği için terimin son damlasına kadar koşacağımı ve savaşacağımı sözünü verebilirim.
That's all. Teşekkür ediyoruz.
Queremos agradecer.
Zaten geldiğinden beri akıttığı terin farkındayız.
Chegou, nós sabemos que está tá suando muito, entende?
İşte o son kalan birkaç damlasını da şu son bir sene içerisinde sıkıp onu da alıp çıkaralım dedik.
Então, as últimas gotas das suas nesses últimos, nesse último ano vai ter que suar isso também.
Çok teşekkür ediyorum ve bu sözleşmenin her iki taraf için hayırlı olmasını diliyorum.
Quero agradecer muito.
Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Que seja bem.
Ve evet.
Então.
Bate palminhas, bate palminhas. É.
Hey Gabriel.
Manda beijinho, manda beijinho lá para casa. <laughs> Estás contente, filho? É o quê? O Trabzon? Também aqui. E na tua camisola, onde é que está? Ah! <laughs>
Okay.
Tamam.
Şey
With him or without him?
Joao Pereira ve Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu canlı yayında bir arada sevgili seyirciler. Hem Başkan Ağaoğlu'nu dinledik hem de Joao Pereira'nın sözleşmesini uzattığı için duyduğu mutluluğu dile getirdiği anlara şahitlik ettik. Joao Pereira'nın oğluyla beraber bu pozu veriyorlar. Trabzonspor'da hakikaten sıcak bir aile ortamı görünüyor. Ahmet Ağaoğlu, Joao Pereira ve Pereira'nın ailesi bir arada sevgili seyirciler. Trabzonspor Kulübü Portekizli oyuncu için imza törenini düzenledi ve Joao Pereira ile birlikte yola devam edilecek. iki bin on altı iki bin on yedi sezonu devre arasında takıma katılmıştı tecrübeli oyuncu ve o günden bu yana da bordo mavili formaya hizmet veriyor. Trabzonspor bayrağıyla birlikte de e, bu pozu veriyorlar. Zeki Uzundurukan'la beraber çok kısa bu konuyu değerlendirelim. Sonrasında federasyonla ilgili bir iki sorum daha olacak kendisine. E, Ahmet Ağaoğlu'nun ve Joao Pereira'nın açıklamalarını dinledik.